Ece,
Ne?
bugün yine çok akıllı durdun, değil mi?
Evet.
Dolaptan bir hediye istesek mi acaba?
İstesek.
Verir mi dersin?
Evet.
Hadi gel o zaman bir hediye isteyelim.
Kim o?
Bize hediye verir misin?
Veririm tabii. Ama biliyorsun önce soru sormam gerekiyor. Sorumu soracağım. Doğru yanıt verirsen. Bakalım bilebilecek misin?
Yaşasın.
Bugünkü hayvanımızın rengi gri. Hangi hayvan olabilir sence?
Hediye.
Kedi mi? Hayır. O zaman bir ipucu daha vereceğim. Hayvanımız kocaman ve kocaman kulakları var.
Hangi hayvanın kocaman kulakları?
Aslanın.
Aslanın.
Aslan mı? Hayır. O zaman bir başka ipucu daha vereceğim. Bence şimdi bulacaksın. Hayvanımızın kocaman bir hortumu var.
Ben biliyorum onu.
Bul.
Biliyorum.
Hangi hayvan?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He? Hadi.
Hadi hadi.
Bilmem.
Bilmem. <laughs>
Sence hangi hayvan bu?
Hangi hayvanın hortumu var?
Şimdi hayvanımız gri. Çok büyük bir hayvan. Kocaman kulakları ve kuyruğu var. Ve de upuzun bir hortumu var.
Bir.
Evet, aferin sana.
Bildim.
Bildin. Şimdi bildiğine göre sana hemen güzel bir hediye hazırlıyorum. Hemen ışığı kapat.
Kapat. Şimdi.
Kapağını yavaşça aç bakalım.
Vay canına.
Işığı yakayım da ben bakalım bakayım hemen.
Ben açayım.
Ne almış?
Şu
Hı. Ne bu?
benim.
Dur yırtma.
Wow.
Wow, ne almış bize?
Hamur.
Oyun hamuru almış bize dolap. Teşekkür et dolaba.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz dolap.
Size iyi eğlenceler.
Bir taneleri daha mı var?
Evet.
Oo, çok güzel burada şekiller var.
Evet.
Wow!
Oo.
Yeşil.
Evet, bunlar yeşil.
Öğrendim.
Öğrendin. Bu hangi renk?
Kırmızı.
Bu?
Sarı.
Bu hangi renk?
Mavi.
Evet. Sen dök.
Wow!
Wow, çok güzel.
Bu boyama, boya gibi.
Hayır, boya değil o. Bak şöyle kullanacağız onu. Ver göstereyim ben sana. Bak şöyle mesela hamurumuzu şöyle yaptık. Böyle yapıyoruz.
Ben deneyeyim.
Bak böyle yapmak için bu.
Önce ben. Ver.
Evet, önce sen yap.
Önce böyle yapıyoruz.
Evet.
Bak, tezgahlı yaptım.
Ne yaptın?
Tezgahlı.
Tezgahlı.
Hı hı.
Hmm.
Vay canına! Ne diyor bu?
<gasps> Ne yaptı?
Bir tane adam yaptım. Boynu biraz uzun oldu. Vay, ev yaptın değil mi?
Evet.
Vay canına.
Söylemiştim ben.
Çok güzel ev yaptın. Dolaplar da mı uyuyor acaba? <laughs> Yine kırmadım. Yine tamir yapıyorum.
Yine mi?
Hı hı.
Bak, ben köpek yaptım.
Kaç tane adamımız oldu şimdi? Bir,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı. Yaşasın. Altı tane adamımız oldu değil mi? Tamam. Çıkartalım.
Ben çıkartırım.
İşte köpek oldu.
Yaşasın.
Köpeğin oldu.
Bir tane de sarı köpeğimiz oldu. Bunu da şöyle koyalım.
Ben de yapayım.
Şimdi bak. Bu hangi renk?
Sarı.
Bu hangi renk?
Mavi.
İşte bir tane de yeşil köpeğimiz oldu. Bakalım. Şimdi kaç tane köpeğimiz oldu Ece?
Üç.
Bir, iki, üç. İşte bak bunu buldum.
Onu mu buldun?
Evet bak böyle de yapabiliriz.
Ben yapayım önce.
Tamam önce sen yap hadi.
Sen onu yap, ben de bunu yapayım, tamam mı?
Tamam kızım. Ben bir tane de yeşil ev yapmak istiyorum. İşte yeşil bir ev. Kaç tane evimiz oldu? Bir, iki, üç. Bir tane.
Yapma yapma.
Neden?
Ne yaptın ya?
Ne yaptım ki?
Burasını yırttın.
Bir daha yapayım mı? Açayım mı bunu?
Hayır, ben açacağım.
İyi sen aç hadi.
Sen çok da yaramazsın.
Ben mi yaramazım?
Evet.
Ne yaptım ki ben?
Benim o. Benim oyuncağım.
Evet senin oyuncağın. Beraber oynuyoruz ama değil mi?
Hı hı.
Birlikte oynuyoruz. Hı.
İşte büyüttüm.
Ben seni yufkacıya işe mi versem ne yapsam, ne güzel yapıyorsun.
Ben bir
Hadi bir tane köpek yap orada.
yapma. Bak bozarsın beni.
Sen yap. <laughs>
Bozarsın, sakın yapma.
Ben seni niye bozayım? Ya bir tane köpek yap orada. Sadece açacak mısın? Ben yardım edeyim mi sana?
Yaparım ben.
Heh, bakalım bakayım. Vay, çok güzel bir köpek yaptın bir bak.
Benim elleme. Yere akıttın, yere akıttın.
Tamam.
Yere.
Ee, geri koydum köpeği içine. Dur şuradan bir tane köpek yapalım da şuraya koyalım.
Yapma. Bak işte benim kocamanım.
Evet, çok güzel yaptın.
Sen küçük yaptın.
Evet, ben küçük yaptım, sen kocaman yaptın. Aferin sana.
Ben adam yapacağım.
Tamam.
Ama geri içine katma, tamam mı? Şuraya koyalım.
Tamam. Sen mi çok yaramazsın?
Ben mi yaramazım?
Evet.
Hayır, sen yaramazsın.
Hayır, sen yaramazsın.
Sensin yaramaz.
Sensin yaramaz.
Sensin.
Sensin.
Hmm. Bak, babaya vurulmaz. Değil mi?
Çünkü sen benim hamurumu bozuyorsun.
Ben senin hamurunu bozmuyorum. Sen kendin bozdun hamurunu.
Ben bozmadım.
Hayır, sen bozdun. Bak benim hamurum çok güzel. Seninki güzel değil.
Benimki güzel.
Hayır, benimki güzel.
Benimki.
Hayır, benimki. Vurmak yok. Vurmak yok. En güzel hamur benimki bir kere bak. Ne güzel yaptım.
Benim de. İkimiz de güzel.
Hayır, benimki güzel. Seninki güzel değil.
Ama benimki güzel.
Bakayım. Evet, çok güzelmiş seninki de.
İkimizin de güzel değil mi?
Hı, bari bir tane de araba yapayım.
Tamam. O baba mı? Değil o baba.
Ney bu?
Kingongo.
Çingongo mu? Yani bence de bu olsa olsa çingongo olur araba.
Ama hamurun tam açılmamış, biraz daha açalım. Ama sen neden? Yaramazsın sen.
Sen yaramazsın.
Sensin yaramaz.
Ben güzel.
En güzel hamur benimki bir kere.
Ben de güzel bir kere.
Bir kere.
Bak benimki benim güzel.
Hmm.
Evet.
Hı, bak bakalım şimdi ben ne yapacağım kendime.
Ne yapacağım?
Bak top yaptım. Sana da vermeyeceğim. Hı.
Ben ne yaptım ki?
Yaramaz yaptın.
Yapmadım. Ben akıllıyım.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, o zaman kırmızıyı bana ver. Bunu sana vereyim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kırmızı, yeşil,
Yeşil. Bu mavi.
mavi, sarı, kırmızı.
Bu sarı. Bu kırmızı. Sayalım bakalım kaç tane. Şu bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Dört tane köpeğimiz oldu.
kırmızı.
Kırmızı. Bu yeşil.
Değil.
Bu mavi.
Hayır, o mavi.
Bu sarı. Bir, iki, üç, dört tane ev.
Burada kırmızı bir ev varmış. Sonra onun önünde kırmızı bir araba duruyormuş. Sonra orada, hayır sarı yok. Sonra orada kırmızı bir de köpek varmış. Kapının önünde de köpekle oynayan iki tane kırmızı çocuk varmış.
Sonra burada yeşil bir ev varmış. Yeşil evin önünde yeşil değil, yeşil bir köpek varmış. Ondan sonra yeşil bir arabayla, şöyle yapalım. Yeşil bir arabayla, e, bizim yeşil adamımız yok muydu? O zaman yeşil bir arabayla mavi bir çocuk gelmiş.
Benim.
Değil mi? Sonra köpek de çocuğu görünce kuyruğunu sallamış. Kuyruğunu sallamış. Köpekler kuyruğunu sallarsa bizi seviyor demektir, değil mi? Sonra burada mavi bir ev varmış. Mavi evin önünde mavi bir köpek ve mavi iki tane çocuk varmış.
Bak şunu ben koydum.
Sonra bir çocuk daha gelmiş, mavi üç çocuk olmuş.
Ben onu.
Sarı bir ev varmış. Sarı bir köpek gelmiş.
Bir adam varmış.
Sonra sarı bir çocuk, sarı bir araba.
Bir adam gelmiş.
Evet, iki tane de sarı çocuk varmış. Yerde yatıyorlarmış çocuklar. Ondan sonra gelelim mavi evimize geri. Mavi evimizde araba burada duruyordu. Bunlara bak, mavi çocuklara bir top verdim, topla oynasınlar diye. Geldiler. Bu vurdu topa. Sonra bunun eline çarptı. Buradan sıçradı top. Bunun ayağına geldi. Bu bir vurdu topa, top gitti. <laughs> Gördün mü?
Gol attı.
Sonra köpek, sonra köpek bunların topunu aldı ve kaçtı. Sarı köpeğin yanına geldi ve ona verdi topu. Sonra köpekler kendi aralarında oynamaya başladılar. Sarı köpek ve mavi köpek. Sonra bu iki köpek topla oynamaya başlamışlar.
Bir köpeği daha almış.
Sonra mavi çocuk topumuz nerede, topumuz nerede diye bir gelmiş. Köpekler topla oynuyormuş. Sonra mavi köpek sahibini tanımış hemen. Hey, bu benim sahibim, merhaba sahip demiş. Hey köpüş, topumuzu neden aldın, geri verir misin topumuzu demiş. O da gelmiş. Al işte topunuz sahip, biraz arkadaşımla oynadık da demiş. Ve çocuk topunu alıp tekrar arkadaşlarının yanına gitmiş.
Kızım gelir misin? E var anne.